Şu mahalleye bir gidelim bakalım. Ucuz yollu bir şeyler var mı? Saat dörde kadar çok zamanımız var. Al sat yaparız biz büyük ihtimalle bugün. Bu B M W bakalım kaç para diyecek buna. on altı bin dedi. Tamam. Niye pazarlık yapmak istemiyorsun ablaya? Ne oldu? Aa, ilk defa böyle bir şey oldu. Pazarlık yapmak istemiyorum diyor. Tamam. Yapmak istemiyorsan. Abicim kolay gelsin. Kaç para diyorsun araca? seksen dokuz bin. Hmm. Bekle abi, geleceğim sana ben. Bir tane Tofaş bulamadım orada. Tofaş bulsam Tofaş alacağım bir tane. Eski tip Golf ne kadar acaba? Ablacım kolay gelsin. doksan dokuz bin de demişsin. Kaç para? yirmi dört bin. yirmi bine bırakır mısın bana bunu? Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. yirmi bine bıraktı ablacım bana. Oo, egzoz güzel patlatıyor. Tesla'mız var. Bir tane de Dodge var. Yok ya, güzel araba yok. Beğenmedim yani. Saat dörde kadar takılacağız öyle boş boş. Belki o en baştaki arabayı alabilirim. Bir ihtimal. Arabanın da hiçbir problemi yok diyor. Tamam, bu araba da temizmiş. Güzel oldu bu. Bu arada bu araba çok seri. Seri davranıyor yani. Hemen temizleyelim. Zaten temizmiş. Buradan da satışımıza geçelim hemen. Satışta değil. kırk bine de bunu koyacağız. Koymadı değil mi o onu? dört yüz bin mi yaptım ben onu? Gerçekten elimin ayarı yok ya. Abicim hoş geldin. Evet, güzel bir araba bak ama sen hep bana geliyorsun. Bak öldürme fiyatı. Araba araba alamazsın. Gelme bir daha bana boşuna. Ne kadar bedavacısın ya. Ablacım kolay gelsin. Bana güzel bir fiyat ver. Alayım gideyim senin arabana. elli bine alayım senden bunu. Ne dersin? Ablacım elli üç bine versen bu arabayı bana. Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Güzel paraya anlaştık ya. Bu kadar basit. O ne ya öyle? Oğlum bu arabada ne biçim ses var böyle? Neyse, bunu tamire bile götürmeyeceğim. Zaten temiz gözüküyor. Ablacığım hoş geldin. Bu araba biraz büyük senin için galiba ama olsun olsun, güzel idare eder. yüz elli bin. Sudan ucuz. seksen sekiz bine bulamazsın ablacığım böyle araba. Bu kadar temizini bulamazsın yani. Satışta değil. elli üç bin. yüz on bine koyuyorum bunu da. İlla ki gelenimiz olacak. Saat dörtte unutmayayım, ben o açık arttırmaya kesin gitmem lazım. iki yüz altı bin. Orada böyle güzel bir araba denk getirebilirsek sıfır ayarında onu alırım diye düşünüyorum. Bu ne kadar acaba? Dur bakalım. Dodge. Ne kadar? otuz dört bin diyorsun. otuz değil de yirmi sekiz bin alayım senden bunu. Verir misin? Tamam, teşekkür ederim. Bak böyle beni zorlamayan insanlar var ya, hep kazançlı bu hayat. Çünkü ben de uğraştırmayı sevmiyorum. Oo, bu neymiş böyle ya? Bu araba bayağı iyi gidiyor bu arada. Mustang olduğu için mi? Oy. Bu arada dört tane araba olmuş. Abicim hoş geldin. Evet abicim, kırk bin doğrudur. Doğrudur. yirmi dokuz bin diyorsun. yirmi dokuz bin değil de otuz beşe bırakayım mı sana? Bir dakika bekleteceğim seni. otuz beşe unutma, tamam mı? Abi hoş geldin. Evet evet aynı. Sana çok benziyor ya diğer abi. O da senin gibi otuz bir bin verdi ama sana ben bunu otuz altı bin beş yüzde bırakayım mı son? Olacağı bu yani. Rica ederim abicim, ne demek, hayrını gör. Ablacım hoş geldin. Valla bu arabayı çok isteyen oldu abla da satmadım bak. Yani bu araba satılacak bir araba değil. Bence de öyle yani, yüz otuz binden aşağı vermem dedim ben bunları. Sen ne diyorsun yüz otuz bine? Tamam, yüz yirmi bine bırakayım abla sana. Bak o da sen olduğun için. Hani başkası olsa bu kadar falan indirim yapmam yani. Onu da okuttuk. yüz otuz dört bine geri döndük. Saat iki yirmi altı geçiyor. Bir tane içeride arabamız var. Çok güzel. Satışta olmayanlar Dodge Challenger elli beş binden de onu koyacağız. Zaten temiz. Bu da temiz. Bir saatimiz kaldı. Mülayim abi ben açık arttırmaya gideceğim. Müşteri falan gelecek olursa sen ilgileniver. Patron gelecek bir saatte falan de, tamam mı? Oyala insanları.
Ben gelirim zaten o saate kadar. Trafik murafik olmaz zaten. Hemen arka tarafa gidiyorum Mülayim abi. Saçma sapan konuşma Allah aşkına. Abicim hoş geldin. Tam çıkıyordum abi bak çok iyi denk geldim. Bu araba senin demek. elli beş bin doğru. otuz altı bin olmaz abi. otuz altı sen öldürdün yani. kırk beş bin. En bak en maksimumu kırk beş bin yani. Yok abi o kadara veremem, kusura bakma. Veremem yani. Sen hiç boşuna bekleme abi. Öyle bir para yok yani. Neyse. Üç buçukta saat. Neredeydi orası? Şuradaydı galiba. Hızlısından koşalım gidelim de <clears throat> bilet alalım. Yerimizi kapalım. Oho millet gelmiş bile zaten. Açık arttırmaya katıl, bilet al. Tamam. Oturalım bakalım. Güzel bir araba. Skoda. on bin kilometre daha. Güzel fiyat. Bunu alalım. Hasarı yok, boyası yok, kiri yok, hiçbir şey yok. O güzel bir B M W çıktı. yirmi iki binde iki bin on üç model. Da güzel. Bir de fabrika rengi. dokuz binde bitirdik işi. seksen altı model on sekiz bindeymiş daha. Güzel, elliyi gördük. Bir tane de klasik çıktı. Bu araba nasıl dokuz bin ya? Aa çok şaşırdım şu an. on biri gördük, on ikiyi gördük. Tamam bitti. Hepsini aldık. İşçi araba. Aa işçi araba. Mülayim abi arabaları yıkayabiliyormuş buradan. O güzel. Bunları gönderelim hemen. Bunları oraya göndermemiz sebebi de buradan hemen gider alırım diye. Oy, bayağı iyi ya. Bayağı iyi gidiyor bu araba. Bayağı da müşterimiz var. Geldim geldim geldim. Abicim doğrudur elli beş binde. E, özür dilerim elli beş bin fiyatı. kırk beş bin diyorsun. Ablacım hemen söyle, bekletmeyeceğim. Serisinden göndereceğim sizi. kırk beş bin veren var. kırk dört binle sen kaybettin ablacım. Abicim ne kadar çabuk hızlısından söyle, seni de göndereceğim. kırk beş binin altı mı? kırk altı bin. Tamam güzel. Gel abi sen de bir pazarla oturalım. elli iki bine bırakıyorum sana, sana ben bu arabayı. Alıyorsun gidiyorsun, hiç uğraşmıyorsun. Ne ben uğraşıyorum ne sen uğraşıyorsun. Çok güzel para bak. Ablacım hoş geldin. Gitme gitme. Bana fiyatını söyle. Ondan sonra ben seni gönderirim. altmış sekiz bin abla, arkana bile bak. Hoş geldin ablacım. yüz on bin doğru. yetmiş yedi bin diyorsun. Hmm. Ben sana bunu doksan bine bırakayım en son. Ne diyorsun? Abiler kusura bakmayın. Bayanlara öncelik. Kadınlara öncelik. Araba bu arada çok iyiymiş ya. Bunu, dön bunu satmasak mı acaba? Bunun dönmesi falan çok hoşuma gitti benim. Bilemedim şu an bunu satsam mı satmasam mı? Şeye gideyim hemen. Açık arttırmanın olduğu yere de. Bu arabaları da alalım. Açık arttırmadan dört tane araba aldık. üç yüz yetmiş gibi paramız var hala. Araba da çok iyi bu arada. Akşam da oldu. Direkt eve geçelim burada. Her gün farklı arabayla eve gelme keyfi. Galericilik bunu gerektirir. Uyuyoruz. yüz doksan yedi bin beş yüz lirada karımız var. Çiçek gibi bir kar. Araba pazarı ve açık arttırma bugün açık. dört tane arabamız var. üç yüz yetmiş iki gibi de bir paramız var. Düzgünce temizledin değil mi dükkanı? Vallahi abim seviyorum seni. Bunları hemen biz bir şeye koyalım. otuz binden altmış beş bine bunu koyalım. dokuz bin on sekiz bine de bunu koyalım. Zaten o kadar paraya gitmeyecek. Oradan pazara bakacağız. Mahalleye bakacağız. Bugün bir, bayağı bir işimiz var. Zaten bunlarda herhangi bir sıkıntı olmuyor genelde. Bu arabadan ben daha yüksek fiyat beklerdim ama nasıl o kadar aza indi ben de bilmiyorum. Düşük olacağını zannetmemiştim fiyatının. Ama işte temizliği aldık. Tabii temizleyelim hemen. Bu da tamam. Bir kişi müşterimiz varmış. Hoş geldin abicim. Evet abi on sekiz bin ama çiçek gibi araba yani. Ha, teklifimi kabul ediyorsun. Hmm. O zaman satmıyorum abi. Teklifimi kabul ediyorsun. Ablacım hoş geldin. on yedi bin diyorsun. Bu arabanın fiyatı daha yüksek olması lazımmış. Anladım ben onu şu anda. Ben o arabayı satmasam mı ya? otuz bine koyayım da satmayayım ben o arabayı. Ablacım hoş geldin. Daha var ya on binde araba. Çiçek çiçek. Daha yüksek teklif vermek istemiyorum. Aynı fiyatı alabilirim. Allah Allah. Niye böyle bunlar ya? İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Çok acayip. Acaba sıfır kilometre gibi olduğu için mi? Bunu da o zaman seksen beşe koyuyorum abicim. Saat üçe kadar alsat yapmamız lazım. Bakalım diğer arabaların fiyatlarını Müşteri gelecek mi dedim. Geldi. Çok garip. Ablacığım kolay gelsin. Kaç para diyorsun buna? yüz yetmiş beş diyorsun ha. Dur sen seni alacağım ben ya. Kupa ne kadar diyorsun ablacığım? otuz beş mi? Allah Allah. Sen ne kadar diyorsun? yüz altmış bir diyorsun. Onu geç, bunu geç, bunu geç. Supra ne kadar ya? Senden bunu ben seksen bine koparsam verir misin bana? seksen sekiz bine koparsam verir misin? Çok güzel pazarlık, çok güzel araba çektik. Orada var mı bir şey? Genelde bu arabalarda temiz oluyor diyecektim ki kaportayı bıraktık. Bu neymiş böyle ya, çatapat? elli yedi. Sen de temizsin. Tamam, çok güzel. Hemen geçelim. Bayağı bir müşteri gelmiş yine. İbrahim abi kalsın orada be. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, seksen beş bin doğru. yetmiş dört bin diyorsun. Gitmesen bir fiyat ver bana, ondan sonra git. seksen beş bine yetmiş altı bin diyorsun. Hmm. seksen üç bine bıraksam ne dersin? Çok güzel ya. Çok güzel kar. Hoş geldin, hoş geldin. otuz bin, on yedi bin diyorsun. Sana ben bunu yirmi beş bine bırakırım. Ya ben bu arabayı satmaya niyetim yok zaten. yirmi üç bin son teklifim. bir lira daha aşağı düşme. Kendine çok dikkat ediyorsun. Ben o arabayı satmam yani başka fiyata. Şimdi araba pazarına gittik zaten. Araba pazarına gittiğimiz için ekstradan ben o arabaya bir tane daha müşteri geldi. Oo, bir tane de burada varmış. Abla kusura bakma, görmedim seni, içeride duruyorsun ya. otuz bin doğru. yirmi bir bin bekle ablacığım, hemen geliyorum. Jason abim hoş geldin. Doğru abi doğru, otuz bin doğru. yirmi bin ama abi yirmi bir bin veren var yani. Gitme sana ben yirmi beşe veriyorum arabayı. yirmi beşe al git arabayı. Bak başka çapulculara kaptırma. Al git. Sen de çok iyi bir seçim yap. Satışta değil. on iki bin, otuz beş bine ben bunu bıra-, bir kere bıraktım. Bunu da yüz on bine bıraktım. Tamam. Bunlar da satışa açıldılar. Toyota Supra ile şu açık arttırmaya gideceğim. Diğer arabalar almaya gerek yok gibi hissediyorum şu an çünkü. Ya da Supra'yı satsam mı acaba direkt? Uğraşmasam mı? O bundan Oğuz falan da var. Şundan dolayı mı satsam diye düşündüm. Çünkü bu arabanın şu anda ölüsü bile yüz bin yapacak değerde benim gözümde. Büyük ihtimalle diğerleri için de aynı. O yüzden hiç uğraşmadan tık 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 satmak daha mantıklı gibime geldi bir an. Abicim hoş geldin. otuz beş bin doğru. seksen dört model klasik arabalardan. Çok güzel fiyat verdin abi sen. Ben sana otuz dört bin dokuz yüz doksan dokuza veriyorum, al git arabayı. Bak Şüküfe abla gelme bir daha. Gelme. Abim hoş geldin, hoş geldin. Daha yeni bak, sıcak sıcak. Arabanın daha kaputu sıcak ya. doksan yedi bin diyorsun. Güzel fiyat verdin abi. Güzel fiyat verdin. Ben sana yüz dokuz bine bırakıyorum bu arabayı. Son teklifim. Hayrını gör, hayrını gör. Ne demek, ne demek. Supra'yı da hemen okutsak saat kaç? Aa dur dur, okutamayız, okutamayız. Yürü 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 yürü. Supra'yı okutamayacağız maalesef. Ey bari öyle güzel bir araba çıkmamış en azından. Volkswagen çıkmış. Verdik teklifimizi. Aldık zaten, on dokuz bin aldık. Bir tane B M W eski kasamız çıktı. Oo güzel bir araba. Güzel. Ama biz buna giremeyiz. altı yüz liradan başladı. Kaçta bitecek bakalım. Ona göre biz de şey yaparız bir daha. Evet, bir milyonu gördü. Bir tane de Kaplon beş çıktı zaten. Onda on sekiz binmiş değeri. Yeni de alırdık da işte Supra'yı satmamız lazımdı. Hatta alamazdık onu ya. Supra yüz binden gitse eh, yok yine yemezdi. Şimdi bu arabaları almamızın sebebi bu arabalar daha pahalıya gidiyor anladığım kadarıyla. Çünkü diğerlerinden tecrübe ettik.
dört yüz yetmiş sekiz güzel para. Supra'yı bırakacağım şimdi. Gidip Golf'ü alacağım. Golf'ü aldıktan sonra da diğer arabaları getireceğim galeriye. Eğer vaktimiz kalacak olursa mahalleye bakarız. Alabileceğimizi aldık oradan maksimum. Diğerleri sanki biraz şişirme gibiydi. Oo, bunda Nos da varmış. Ya anasını satayım. Bir kere hasar almasak şaşardım zaten. Gerçekten şaşırırdım yani. Tamam abiciğim. Versen şu bedel'ı bana. Çıkar buradan. Şunu da şuraya atalım. Şunu yirmi beş lira ne yapacaksın acaba? Okuyup üfleyeceğim mi arabayı? yirmi beş lira. Hemen bedel'ımızı da içeriye koyalım. Bunun tam yeri burası ya. Maskot araba gibi. Diğerini de alalım getirelim hemen. Saat zaten yedi oldu. Büyük ihtimalle vaktimiz kalmayacak diğerlerini yapmaya. En azından bunlar dükkanda satışa hazır olsun. Bunlar zaten temiz arabalar. İçeridekini de alalım. Saat yedi buçuğu gördü. Hatta Supra'yı büyük ihtimalle almayız. Direkt eve geçeriz oradan. Bu bölümü de burada kapatırız. Yeni bir bölümde yine kaldığımız yerden devam ederiz. Havamız da karardı. İşimiz bitti. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.